Bizde bir Erzurumlu zengin abimiz vardı. Şu Sultanhamam'da eskiden basma derlerdi. Basma, bez, entari yaparlardı. Onun toptan ticaretini, ismini vermeyelim. Çok geniş de bir aile. Rahmetli Demirci hocamla giderdik onu bazen ziyarete. Büyük iş yaptı. Bir vatandaş bunlardan, çevresinden, etrafından mal alıyor, gidiyor, satıyor, getiriyor, tekrar alıyor, tekrar gidiyor, tekrar. Öyle bir güven ortamı oluşturuyor ki ondan sonra abi bezi basmayı bir topluyor. Kayıplara karışıyor. Aynen öyle. Hepsi diz çöküyor. İflasın eşiğine kadar geldiler. Mahkeme, dava, şu bu derken neyse bu adamı yakaladılar. Yani bu şeyi, sahtekarı. Kendi anlatıyor. Hocam diyor Demirci hocama. Çağırdılar hepimizi mahkemeye. Alacaklar. 15-20 kişiyiz, dizilmişiz oraya. Hepimiz de dava etmişiz adamı. Getirdiler o sahtekarı, kelepçeli. Oturdular diyor. Hakimlerin başı diyor ki, efendi diyor ona, neyse işte ismi neyse. Şimdi seni dinleyeceğiz. Bak bunlar da gelmiş. Hak dava ediyorlar. Doğru söyleyeceğine namusun şerefin üzerine yemin eder misin diye ona soruyor diyor. Dedim ya hakim bey bu nasıl bir soru? O saydığından biri bundaysa bu adam bu haltı karıştırmaz. Neyine yemin edecek bu? <laughs> Edecek diye aklım itiraz ettim diyor. O da bana kızdı, otur aşağı dedi. Bu işin kaidesi budur. Adamları dolandırmış, bir de ona namusu şerefi üzerine yemin ettirecek. Aha da bizim hukukumuz.